Bugün sizlerle
Tarlada daha çok çalışıp evime bir katkıda bulunmalıyım. Evet. Tarlada daha çok çalışıp evime bir katkıda bulunmalıyım. Evet.
Bu tek şarkıları güzel oluyor, değil mi?
S yap. Benim hep
Çılgın bir ortak maceraya katıl. Korkunç harabelerde çöp robotlar olan...
Aa. Aa, aa, ne oluyor? Nasıl? Sahte. Aa, bedava sürümü oynuyor adam. Evet, bu bedava sürümü. Burada
Biz geç kalacağız, okula geç kalacağız, iftara geç kalacağız, düğüne geç kalacağız, biz geç kalacağız. Kızım okula geç kalacak.
Yok artık.
Burası Burası sadece McDonald's değil. McDonald's Türkiye. Biz bin dokuz yüz seksen altıdan bugüne...
Aa, bunu biliyorum. Yok. Bu o değilmiş.
Berra. Here. Bekir Sıddık.
Here.
Mine.
Here.
Herkes de
Sude. Present.
Kanıtla mayan çalışan o kız.
Berkcan.
Here.
Berra.
Here.
Bekir Sıddık.
Here.
Yepyeni Değiş Tokuş serisi. Doritos'un Ruffles'ın ketçap aromasıyla Ruffles'ı da...
Bugün benim doğum günüm. Bulut bana bundan ısırayım diye hediye verdi. Bir, bir tane ısıracakmışım.
Evet, bir tane dondurma ısırdı. Ama çaresizlik, avum, üstünlük. Umut tüm umutlarını kaybetti.
Bugün benim doğum günüm. Bulut bana bundan ısırayım diye hediye verdi. Bir, bir tane ısıracakmışım.
Evet, bir tane dondurma ısırdı. Ama çaresizlik, avum, üstünlük. Umut tüm umutlarını kaybetti.
Bugün benim doğum günüm.
on bin dolar için Kuzey Kutbu'na gidip bana kar getirir misin?
Ne?
Tek kural var, kar buraya gelene kadar erimeyecek.
Harbi mi?
Pekala. Sonra görüşürüz.
Karın erimesine engel olmak için bulabildiğim bütün soğutucu ve buz akülerini alıyorum. Yolculuk otuz saat sürecek. Yani karın eriyip erimeyeceğini bilmiyorum. Çok soğuk. Oraya nasıl gideceğim ki? Helikopterle mi? Çok acayip ya. Az kaldı. Buraya ulaştıran Redvan'a teşekkürler. on iki Aralık'ta Prime Video'da yayında. Çok az kaldı.
En çok bu kadar yaklaşabiliyorum. Pekala, şu karı Jimmy'ye götürelim. Umarım kar erimez. otuz saatlik yolculuk. Umarım sorun çıkmaz. Aşırı gerginim. İşte sonunda geldim.
Ha, geldin demek. Göstersene.
Tamam.
Kar eridi mi? Pekala, alın size Kuzey Kutbu karı. Bu da on bin doların. on bin dolar için Kuzey Kutbu...
Ölenlerin organlarını satıyor musun?
Bence
A yüz bir ucuz.
Evet.
Dünyadaki en güzel jelibon ya, yemin ederim.
İçme.
Oha abi, elindeki ne? Dubai'den getirdim. Çok pahalı ve çok güzel bir şey. Aa, bana da versene bir tane. Tamam ben...
They never gave me a chance to let my imagination dance till I came up with a different game. Down in the mines, out of the time, out in the sun, having some fun. Found the love I'm dreaming of, yes, now I'm never ever looking back, 'cause I feel alive. I move mountains with my mind. I feel alive with the power of the world inside. Here we go. I feel alive. I got the power of flight. I move the speed of light. The portal's finished and it's ready to go. I'm gonna jump right through. I'm coming straight.
Yok artık.
Eğer büyüdüğünde nasıl görüneceğini bilmek istiyorsan, ilk olarak zaman makinesini aç. Sonra bir fotoğraf çek. Sonunda her yaş grubunun
Minecraft versus Realism. Minecraft side first.
Yaşını bilirsem elenirsin Part iki. Hadi başlayalım.
Bu sefer ilk tahmin Kamil'den geliyor sayın seyirciler. İlk tahminim beş yaşındakiler elendiniz.
Güzel tahmin Kamil'cim. Sıra bu sefer bende. on altı yaşındakiler de beş yaşındakilerle birlikte elendi.
Abilerim sıra bende. yirmi iki yaşındaki genç adam seni de eledik.
on beş yaşındaki arkadaşlarımız siz de elendiniz.
altmış beş yaşındaki ihtiyar amcalar ve teyzeler sizi de eliyoruz.
Buraya kadar halen elenmeyenler varsa hemen videoyu beğensin.
Evet, bir tahmin daha yapıyorum ve otuz beş yaşındaki Görüşürüz.
üç yaşındaki abucuk bubucuk bebekler size de görüşürüz.
kırk beş yaşındaki orta yaşlı büyüklerim siz de elendiniz.
Evet abilerim, bir tahminde benden geliyor. on dört yaşındaki arkadaşlarım siz de elendiniz.
Evet, şimdi Hayri son tahmini yapacak. Yaptıktan sonra elenmeyenler abone olsun ve yaşını yorumlara yazsın.
Son tahminim yirmi bir. Elenmeyenler abone olsun.
Benim yaşım.
Yaşını bilirsem elenirsin part iki. Hadi başlayalım.
Benim yaşımı yorumlara yazın.
Adınız ne kadar nadir.
Sizce benim yaşım ne? Yorumlara yazın.
Ah! Ah! Hayır! Hayır! Ah! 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 Uçuyorum! Aman tanrım! Ah! Uçan bir evdeyim! İmdat!
Jimmy!
Telefonum hala çekiyor!
<laughs>
Ah! Ah! Hayır! Hayır! Ah! Ah! Ah!
O sırada benim üşengeçliğim. Aa! Üşengeç kediler. Bunu nasıl yapıyor da? Ha? Bu geçemez ya. Bu hiçbir yerden geçemez. Aa! Son geçemez. Geçemez. Ha, şuradaki deliklerden geçer ama. Herhalde. Yok. Aa! Tabii ki burada herkes geçer. Buradan da. Ee, hileci, hileci, hileci.
Adınız ne kadar nadir.
Ne? Ya bu adam maşallah her şeyi yapıyor. Abi Wither nasıl böyle oldu? Wither nasıl böyle bir şey oldu? Hmm. Aa. Yok artık. Abi adam hava atıyor adamla ya. Adam adamla hava atıyor. Adam adamla hava atıyor. Olmuyor.
Yüzüne vurdu. O kadar yüzüne vurdu, ölmedi. Ama o kadar şey ölmedi. Bir tek bu yap yaptığını öldü. Ama herkes yapar bu seksekleri.
Deniz olan yerler.
Evet, bunları da yaparlar ya.
Sürücülerin yüzde doksanı bu gizli araba özelliklerini asla keşfetmez. Bazıları para tasarrufu sağlar, bazıları hayat kurtarır. İlk olarak farları açın, uzun farları açın, silecek kolunu üç saniye boyunca kendinize doğru çekin.
Ke- keşfedip
Gizli
Tung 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 tung.
Bu ne?
Adını bilirsem elenirsin. Hadi başlayalım. İlk olarak adın Adem ise elendin.
İkinci tahmini ben yapacağım. Bu sefer bir kız ismi söylüyorum. Adın Damla ise elendin.
Abilerim siz tahmin edersiniz de ben etmez miyim? Adı Soner olanlar da elendi.
Bir sonraki tahminim Necmi. Eğer adın Necmi ise elendin.
Adın Defne ise bu videodan çıkabilirsin.
Tahminlerin yarısı bitti. Buraya kadar elenmediysen tatlı köpeğim Yumak için videoyu beğenir misin?
Bir sonraki tahminim Alper. Alper sen de elendin.
Can sana da görüşmek üzere.
Kızlardan devam edelim. İsmi Ceren olanlar elendiniz.
İsmi Cem olanlar da elendi.
Şimdi Hayri abim son tahmini yapacak ama eğer yaptıktan sonra elenmezsen abone ol ve yorumlara elendin mi yaz.
Son tahminim Poyraz. Elenmeyenler abone olsun.
Elenmedim.
Adını bilirsem elenirsin.
Bu üç kişi arasından yirmi dört saat içerisinde benden en çok uzaklaşan
Rekor için başla.
Gördüğünüz gibi kafasında en çok şişe kıran insan rekorunu kırmaya çalışıyorum. Acımın tadını çıkarın. Oh! Kafam! Oh! Ah!
Tamam, yirmi saniyen kaldı. yirmi saniye.
Ah! Ah! Ah!
on beş saniye kaldı. on beş saniye.
Nasıl gidiyorum? Yeterince hızlı mıyım?
yirmi saniye. Hayır, on saniye kaldı. on saniye. Biraz daha hızlan. beş saniyen kaldı.
Kırılmıyor işte. Ya düşürdüm.
iki, bir. Dur, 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 dur.
Ama...
Hayır, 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 hayır.
Aa, alakası bile yok.
Ölme.
Rekor için başla.
Gördüğünüz gibi kafasında en çok şişe kıran insan rekorunu kırmaya çalışıyorum.
Abi.
Acımın tadını çıkarın. Oh, kafam, au.
Tamam, yirmi saniyen kaldı. yirmi saniye.
Neyse arkadaşlar.
on beş saniye kaldı.
Yani bu günlük bu kadar olsun. Dediğim gibi.
Oyuncak da onu mu getirdin? O mu gitti?
Hayır. E, poşet. Yorumlara adınızı ve yaşınızı yazmayı unutmayın. Yazana kalp atacağım. Hadi görüşürüz.